Kurulu önüne alınmada sıra. Oy verme günü sandık başına gelen seçmenler, sandık kurulu önüne kurul başkanı tarafından sırayla birer birer alınır. Gebeler, hastalar, engelliler bekletilmeden oylarını verir. Yaşlılara da öncelik sağlanabilir. Ayrıca sandıkta görevli güvenlik görevlileri ve yaşlılarla engellilere yardım edenlere de öncelik verilebilir. Engellilerin oy kullanması. Görme engelliler, felçliler, elleri eksik olanlar veya bu gibi bedeni engelleri açıkça belli olanlar, o seçim çevresi seçmeni olan ve o sırada sandık alanında bulunan akrabalarından birinin, akrabası yoksa diğer herhangi bir seçmenin yardımıyla oylarını kullanabilirler. Bir seçmen birden fazla engelliye yardım edemez. Oy verme yetkisi. Sandık seçmen listesinde kayıtlı her seçmen oy verme yetkisine sahiptir. Her seçmen iki yüz doksan sekiz sayılı kanunda sayılan istisnalar dışında hangi sandık seçmen listesinde kayıtlıysa ancak o sandıkta oy kullanabilir. Bir seçmen aynı seçim türü için birden fazla oy kullanamaz. Seçmen hangi seçim çevresinin seçmeni ise ancak o seçim çevresinde yapılan seçimler için oy kullanabilir. Oy verme gününe kadar hakkında seçme yeterliliğini kaybettiğine dair resmi belge gelmiş bulunan seçmenlere oy kullandırılmaz. Oy verme düzeni. Sandık başındaki seçmene hiç kimse vereceği oy hakkında müdahale, telkin veya tavsiyede bulunamaz. Oyunu kullanan seçmen sandık başında kalamaz. Oyunu kullandığı halde sandık başından ayrılmayan seçmen başkan tarafından uyarılır. Uyarının gereğini yapmayanlarsa kolluk aracılığıyla uzaklaştırılır. Okuma yazma bilmeyen seçmenlerin oy kullanmaları. Okuma yazma bilmeyen seçmenlere oylarını kullanmaları konusunda başkaları tarafından sandık alanında yardım edilmez. Seçmene talep etmesi halinde kurul başkanı, birleşik oy pusulası üzerindeki siyasi parti işaretlerinden hangisinin hangi partiye ait olduğunu veya bağımsız adaylara nasıl oy verileceğini kendisi anlatır. Seçmenin kimliğinin tespiti. Sandığa gelen seçmen, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan nüfus cüzdanı, resmi daire veya iktisadi devlet teşekküllerince verilen soğuk damgalı kimlik kartı, pasaport, evlenme cüzdanı, askerlik belgesi, sürücü belgesi, avukatlık kimlik belgesi gibi kimliğini tereddütsüz ortaya koyan resimli, resmi nitelikteki belgelerden birini başkana verir ve seçmen sıra numarasını söyler. Bu belgelerden birini vermeyen seçmen oy kullanamaz. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası olmayan resimli ve resmi bir kimlik belgesi ibraz eden seçmenin oy kullanabilmesi için bu belgelerin yanında ayrıca seçmen bilgi kağıdını veya nüfus müdürlüklerince verilmiş nüfus kayıt örneğini ibraz etmesi şarttır. Belediyelerle köy ve mahalle muhtarlarınca düzenlenip onaylanan kimlik belgeleri kimlik tespitinde geçerli değildir.
Oy vermede sıra. Mahalli idarelerle köy mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar meclisi heyeti üyelikleri seçimleri birlikte yapıldığından bu seçimlerde seçmenler oylarını aşağıdaki sırayla kullanacaklardır. İl Genel Meclisi üyeliği seçimi, belediye başkanlığı, büyükşehir dahil ve belediye meclisi üyeliği seçimi, köy veya mahalle muhtar ve ihtiyar meclisi heyeti üyeliği seçimi. Hangi seçime ilişkin oy pusulasının hangi renk zarfa konulacağı, aynı zarfa konulacak oy pusulaları. Mahalli idareler seçimlerinde seçmenler, İl Genel Meclisi üyeliklerine ilişkin turuncu renkli birleşik oy pusulasını turuncu renkli zarfa, belediye başkanlığına ait mavi renkli birleşik oy pusulasıyla belediye meclisi üyeliğine ilişkin sarı renkli birleşik oy pusulalarının ikisini birlikte mavi renkli zarfa, büyük şehirlerde Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilişkin beyaz renkli birleşik oy pusulasını da belediye başkanı ve belediye meclis üyeleri seçimine ilişkin mavi renkli zarfa, köy seçimlerinde köy muhtarıyla ihtiyar meclisi üyelerinin birlikte yazılı olduğu oy pusulasını mor renkli zarfa, mahalle seçimlerinde mahalle muhtarıyla ihtiyar heyeti üyelerinin birlikte yazılı olduğu oy pusulasını ise mor renkli zarfa koyarak oylarını kullanırlar. Birden fazla oy pusulası kullanılan seçimlerde bunların ayrı ayrı katlanarak zarfa konulması gerekir. Oy vermeden önceki işlemler. Sandık Kurulu Başkanı, kurul üyeleri arasında iş bölümü yaparak her bir seçim türüne ilişkin oy verme işlemini izlemek üzere üyeleri ayrı ayrı görevlendirir. Bu üyeler, görevli oldukları seçim türü için seçmenin oy verme işlemini takip ederek karışıklığa meydan verilmemesini ve seçmenin oyunu doğru sandığa atmasını ve oy pusulaları ve oy zarflarının kaybolmamasını sağlar. Sandık Kurulu Başkanı diğer bir üyeyi üç imza haneli sandık seçmen listesinin imza bölümünü takiple görevlendirir. Bu üye, sandık önüne alınan seçmenin sandık seçmen listesinden adını bulur.